Merhaba arkadaşlar, Mehtaptan Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yapacağımız bonibonlu kurabiye tarifi çocukların da bayılacağı bir tarif. Gerçekten çok lezzetli. İçinde çikolata da kullanacağız. Üstünde de bonibon kullanacağız. Çok lezzetli, mükemmel bir tarif yapacağız birlikte. Tarifimize geçmeden önce hemen bilgi vermek istiyorum. Kanalıma abone olup zile basmayı unutmayın. Zile bastığınız anda yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Mehtaptan Lezzetli Tatlar adıyla Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, aşırı lezzetli bonibonlu kurabiye tarifimizin malzemelerini sizler için sayacağım. yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı ekmeğe sürdüğümüz çikolatadan, üç su bardağı un, bir kase bonibon. Tarifimizi yapmaya başlayalım. Bir kabın içine margarin, yumurta, sıvı yağ alacağım. Çırpıcı ile iyicene karıştıracağım. Ben margarini hafif biraz erittim. Çok katı olmasın diye. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Margarin, sıvı yağ, yumurta iyicene karıştı. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi hemen çikolatayı ekleyeceğim ve karıştırmaya devam edeceğim. Pudra şekerini de ekleyip karıştırmaya devam edeceğim. Kakaoyu da ekleyip karıştırma işlemi yapacağım. Kabartma tozu, vanilyayı da ekleyip karıştıracağım. Sonrasında da unu ekleyip yoğurmaya başlayacağım. Kurabiyemizin hamuru çok rahat yoğruluyor. Elle de spatula ile de yapabilirsiniz. En son elle de yoğurabilirsiniz. Hamuru da hemen size şöyle göstereyim. Çok yumuşacık bir hamur. Kıvamı da bu şekilde olacak. Hamurumuz hazır arkadaşlar. on beş dakika üzerini streç filmle örteceğim. on beş dakika buzdolabında dinlenmeye bırakacağım. Hamurumuz dinlendi. Buzdolabından aldım. Şimdi şekil vermeye başlayacağım. yirmi beş adet hamurumuzdan kurabiye çıkıyor. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartacağım. Avcumun içinde döndürüp tepsiye dizeceğim.
Kurabiyelere şekil verdim, hazırlar. Hepsini tepsiye dizdim. Şimdi üstlerine renk renk bonibonları böyle hafif bir şekilde bastırarak yerleştireceğim. Videoda gördüğünüz gibi. Bonibonları da yerleştirdikten sonra yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt üst ayarda on beş dakika pişirme işlemi yapacağım. Bonibonları dizerken size bu arada bilgi vermek istiyorum. Sizler için hem lezzetli tarif videoları hem de yeni dekoratif aksesuar ürün videoları çekmekteyim. Kanalıma ilk defa geldiyseniz lütfen videolarıma bir göz atıp kanalıma abone olup zile basmayı unutmayın. Sizler için gerçekten çok emek harcadığım videolar hazırlıyorum. Bu arada Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Evet, bonibonları da dizdim. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle çocuklar bu kurabiyeye bayılıyor. Aşırı lezzetli. Şimdi fırındaki görüntülerini de size iletiyorum. Bugün birlikte harika bir tarif yaptık. Yeni videolarda, dekoratif aksesuar videoları ve lezzetli tarif videolarında görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.